Hayber fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ganimetten bir merkep düştü. Merkebe diyor ki ya himar mesmuk, ey eşek diyor, adın ne? Siz de zannediyorsunuz ki eşeklerin adı yok, babası yok. Yani eşek babasını tanımaz zannediyorsunuz. İnsanlar babasını anasını tanımaz. Eşekler tanır. Şimdi öyle eşekten beter insanlar var. Bak eşek seceresini saydı. Ufeyr ibn Yezid ibn Şihab ibn Haşefe. Erkek eşek. Haşefe oğlu, Şihab oğlu, Yezid oğlu Ufeyr diyor. Sen sayabilir misin dördüncü dedeni? E işte gör vaziyetini. Limen günde diyor, eşeğe diyor ki sen kimindin diyor. Eşek aynı Arapça konuşuyor. Li Yehudiyyin ve kuntu a'tiru bihi amden ve kâne yusi'u ileyye ve yücevvi'u batni ve yadribu zahri. Merkebin Arapça fasih lisanına bak. Benim sahibim bir Yahudiydi diyor. Hayber Yahudiydi. Ara sıra diyor kasten tökezlerdim onu düşürürdüm sırtımdan diyor o Yahudi diyor. Bana çok kötü davranıyordu, karnımı aç bırakıyordu, sırtıma sopa vuruyordu. Helle gemin Rab, şimdi sahibin var mı dedi. Yok dedi. Eşek ne diyor bak. Haddeteni ebi an abai ve ecdadi. Babam bana babalarından, atalarından nakletti. Hadis rivayeti gibi. Rakibe neslena seb'une nebiyya. Neslimize yetmiş peygamber binmiş dedi. Ve inne ahira neslina yerkebu nebiyyü kâle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed adında sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamber son kalan nesle binecek. Felem yebga min nesli ceddi gayri ve lâ minel enbiyâi gayruke. Peygamberlerden senden başka kalmadı dedi. Bizim neslimizden de benden başka kalmadı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Kad semmeytuke Ya'fura ya, ya Ya'fur. Ey Ya'fur dedi, sana Ya'fur ismini taktım. Lebbeyk ya Resulallah dedi. Buyur. İşte ondan sonra Kainat Efendi sallallahu aleyhi ve sellem ona binerdi. Kimi çağıracağı zaman onu evine gönderirdi. Giderdi kapıya kafasıyla vururdu. Hazreti Ömer açardı, bakardı Ya'fur kapıda, o böyle yapardı. Resulullah seni çağırıyor. Hemen giderdi. Bütün sahabe Efendimiz onu gönderirdi. Osman'ı bana çağır. Ali bana çağır. Resulullah vefat etti. O merkep Ya'fur sallallahu aleyhi ve sellemin acısına dayanamadı. Üç gün sonra kendisini Heysem İbni Tihan'ın kuyusuna attı, intihar etti. Vallahi merkep ayrılığına dayanamadı. Bir devesi vardı, Resulullah vefat etti. Yemedi, içmedi, intihar etti.